Bugün aldığımız bir bilgiyle konuya başlamak istiyorum. Özellikle şu: Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin on dört Mart'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde seçime Cumhuriyet Halk Partisi listesinden gireceği söyleniyor. Şimdi hemen bununla başlayalım ki biraz daha açmam gerekirse bu modeli, evet beş parti C H P listelerinden ama İyi Parti ittifak çatısı altında girecek. Yani mesela pusulada biz nasıl göreceğiz böyle bir modeli? Millet İttifakı yazacak en başta. Altta da C H P ve İyi Parti'nin logoları görünecek. E haliyle diğer partilerde adaylarını gösterecek o logoların altında. Ama İyi Parti kimi illerde de kendi lehine bir tercih düzenleme yapabilir deniyor. Öncelikle bu modele nasıl bakıyorsunuz?
Yani bunlar daha e, duyum. Dün gece yarısından sonra kesinleşmiş bir hava ama gelgitleri olabilir ama aklın mantı
Herhalde çok da fazla değişmez ama bu saatten sonra bu duyumlar.
aklın mantığın yolu ortak liste. Şimdi bunlar şöyle bir şey var. Yani cum
Ama C H P ve İyi Parti logosu görünecek deniyor. Altta diğer partilerin adayları.
İttifak olduğu için hepsinin logosunun yer alması gerekiyor. <laughs> Y S K bir sürpriz daha yapmazsa.
Evet.
Bugün yarın seçim pusulalarını açıklar. Çünkü partilerin de kendi başına girip girmedikleri ittifakın içinde olsalar bile netleşecek. E, aklın yolu ortak liste. Şimdi burada tabii e, Millet İttifakı içindeki partiler ne kadar bir bütünse, Cumhur İttifakı içindeki partiler ne kadar bir bütünse, tek bir aday üzerinde oluşmuşlarsa, mesela Cumhur İttifakı'nda biliyoruz e, Bahçeli Erdoğan'ın adaylığına oy verilmesini onaylıyor ama ayrı liste girmek istiyor. E, M H P logosunu, Üç Hilal logosunu ayrı dalgalandırmak istiyor. Bunu biliyoruz. Keza Yeniden Refah da aynı şekilde Erdoğan destekleriz ama logomuzla gireceğiz diyor. Bir tek Hizbullahi Hüdapar ben A K P'nin listelerinden aday olayımı kabul etmiş halde.
Hı hı.
Şimdi bunlar tabii iç çekişmeleri var. Şimdi Millet İttifakı'na gelirsek de her partinin bir iç iddiaları var. Yani Meral Akşener ister ki oranın birinci partisi Millet İttifakı'nın şu ana kadar C H P görünüyor. Bir sürpriz yapsın, patlama yapsın. En çok oy alan parti Millet İttifakı'nda İyi Parti olsun istiyor.
Hı hı.
Öyle bir iddiası var. Keza e, Deva ile Gelecek, Davutoğlu ile Babacan, iki eski A K P'li, e, ikisi de oradan A K P'den kopan kitlenin, seçmen kitlesinin lideri olmayı arzuluyor. Tüm Türkiye'ye hitap ediyorlar ama aralarında farklar da var küçük ama onu hedefliyorlar.
Ve birbirleriyle bir araya gelmek istemediler. Yani Davutoğlu Babacan'ı ilk baştan daha ayrı partiye gerek yok, birlikte davranalım demişti. Ama herkesin bir lider olma iddiası da var. Olmadı o. Sonra ittifak içinde ittifak diye Karamollaoğlu önünü çekti, başı çekti. Onları bir araya getirmeye çalıştı.
O model olmayacak biliyorsunuz.
Ee, yani dedi gelin benim Saadet'te buluşalım, böyle girelim dedi. Ama onların bile üçünün yüzde yedi barajı açmaları, bilmem neleri, artık oylarının epeyce fazla olma olasılıkları da var, yok değil. Yani burada aklın yolu Millet İttifakı nasıl Cumhurbaşkanı adayı olarak Kılıçdaroğlu'nun arkasındaysa milletvekili listelerinde de ortak çıkmaları. Çünkü ilk ortaya çıkış felsefeleri parlamenter sisteme geçiş. Parlamenter sisteme geçiş için de sen mecliste üç yüz altmış oyu yakalamak, üç yüz altmış milletvekilini kazanmak zorundasın. Sen böyle ayrı ayrı girersen parlamenter sisteme geçemeyeceğini zaten bugünkü manzarada kabullenmiş oluyorsun.
Doğru.
Yani bütün felsefesi yatıyor Millet İttifakı'nın. Bence bir arada girmeliler. Ve bu Davutoğlu Babacan da ikisinin böyle logolarını e, yarıştırma, <laughs> kapıştırma şeylerini anladığım kadarıyla yatıştırmışlar. E, bir ortak nokta olarak da C H P'nin e, listelerinde girme şansı bulmuşlar. E, ona karar vermişler gibi görünüyor. Umarım İyi Parti de bu yönde davranır. Sonuçta bir ittifak listesinde diğer hangi partilerin yer aldığı yazıyorsa, üstte logolar varsa orada artık C H P'nin altına vurulan damga İyi Parti'nin de oyudur, şunun da oyudur, geleceğin de oyudur, Deva'nın da oyudur, bütün olarak kesimleri.
Evet.
İnşallah buraya doğru bu evrilir diye düşünüyorum.
Şunu da söyleyeyim, bir de fermuar modeli var.
Evet,
Siz noktalamadan nasıl bir model derseniz o da şu, C H P ve İYİ Parti'nin aslında ortaklaştığı bir model diyebiliriz. Tabii hedef Millet İttifakı'nın milletvekili sayısını arttırmak ve iki parti milletvekili çıkarma olasılığı düşük olan illerde şöyle bir strateji izleyecekmiş. Yine duyum tabii ki, net olarak görmeden bilemeyiz. Ama fermuar modeli şu ki C H P ve İYİ Parti on ilde aday listeleri için mesela şöyle bir şey yapacak. on ilin yedisinde C H P'nin adayı, üçünde İYİ Parti'nin adayı ilk sırada yer alacak.
mantıklı.
İşte buna da fermuar modeli demişler.
Mantıklı. Mantıklı.
Siz de mantıklı diyorsunuz.
Yani daha muhafazakar olan, e, milliyetçi olan illerde, e, İYİ Parti'nin hafif daha kuvvetli göründüğü illerde orası denenebilir.
Doğru bir strateji yani.
E, C H P'nin belli İstanbul, Ankara, İzmir, bunu tartışmaya gerek yok. Yani e, önde giden bir parti, öteden beri. E, burada da orada olmaları lazım. O da bir mantıklı, yani bence de gayet mantıklı bir çözüm. Ama bence yani tamamen ortak liste yapmalarında fayda var. Çünkü manzara belli. Yani A K P ile M H P'yi toplasan e, bir hesaba göre yüzde otuz beşler, bir hesaba göre yüzde kırk iki kırk üçlere kadar varan bir potansiyeli var.
Hı hı.
E, ama C H P ile İYİ Parti'yi toplasan bundan daha fazla.
Bunu, ama toplayınca bundan daha fazla.
Hı hı.
Yani A K P ile M H P'yi toplamı, C H P ile İYİ Parti'yi topla, C H P İYİ Parti toplamı öbürünü geçiyor. Ayrı ayrı girerlerse çok bölünüyor. Ve, ve öyle ki mevcut sistemde de sen biriniz yüzde kırk altı falan ulaşmışsan, yüzde kırk altı falan ulaşmışsan, diğeri de yüzde kırklarda kalmışsa, kırk üçlerde kalmışsa atıyorum. E, çok avantajları var yani bunun e, çok az oylarla çok daha fazla milletvekili çıkarılır. Özellikle büyük şehirlerde bu komple gelir yani alttan. Bence bu avantajı kullanmaları lazım.
Evet, hani büyükşehir dediniz ya, şöyle bir sürpriz bilgi aktaralım. E, merhum Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu Furkan Yazıcıoğlu geçtiğimiz günlerde zaten Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşmüştü biliyorsunuz. Bunu da takip etmiştik. Denilene göre, söylenen kulis bilgisine göre Kılıçdaroğlu Fatih Yazıcıoğlu'nu İstanbul'dan milletvekili adayı yapacakmış. Yani böyle de bir bilgi var.
Ben Sinan Ateş'in eşi içinde bir yerden bekliyorum. İYİ Parti'den veya C H P'den.
Hmm. İstanbul'dan mı bekliyorsunuz yine, büyük şehirlerden birinden bekliyorsunuz?
Ankara olabilir. Bilemiyorum. Evet.
Evet, olabilir. Yani çok sürpriz hamleler, sürpriz isimler göreceğiz gibi geliyor. Gerçekten dokuz Nisan'da saat on yediye kadar Y S K'ya teslim edilecek o listeler ve isimler ama sonrasında kamuoyuyla paylaşılacak elbette.
O gece saçılır, saçılır.
Saçılır değil mi? Zaten öncesinde de bazı listeler paylaşıldı da görmeden bilemeyiz son gün.
Yalnız bir de ne oluyor biliyor musun? Gizem, ne oluyor biliyor musun? Birine veriyorlar İstanbul'dan mesela ikinci bölgeyi belirlemişler adayları.
Hı hı.
O yüksek seçim kurulu, ilçe seçim kuruluna gidiyor ya.
Evet.
<laughs> O kişi eğer kafasına yatmazsa onu değiştirebiliyor. Bunun geçmişte örnekleri yaşandı.
Kişi.
Tabii onu taşıyan parti yetkilisi bile yolda bile bir iki taneyi değiştiriyor. <laughs> Ben bunun örneklerini geçmişten biliyorum.
Tabii zan altında bırakmayalım kimseyi.
Az oluyor ama <laughs> yolda giderken bile biri kafa atıyor, <laughs> değiştirebiliyor.
Evet.
O tür şeyler de yaşanabiliyor. Ama daha disiplinli davranılır.
Tabii ki.
<laughs> Yani hiç tek kişiye de emanet edilmemesi lazım. Üç tane ayrı
Muhakkak onu düşünmüşlerdir. Zan altında bırakmak istemeyiz ama her türlü tedbiri, önlemi alacaklarını tahmin ediyoruz. Şimdi